Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere genç ciltlere, öğrencilere uygun, uygun fiyatlı, en iyi içeriklerden oluşan ürünleri anlatacağım ve örnek cilt bakım rutini oluşturacağız birlikte. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir, ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. Ben doktor değilim, dermatolog değilim, kimyager değilim. Dijital içerik üretici, ürün yorumlayıcısıyım ve kendi deneyimlerimi, araştırmalarımı sizlere anlatmaya çalışıyorum. Yaklaşık 13 senedir sektördeyim ve 13 senedir çıkan tüm ürünleri, merak ettiğim bütün ürünleri Türkiye'de olsun, dünyada olsun, yoksa getirtiyorum biliyorsunuz. İnceleyip araştırıp fikirlerimi sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bu konuda yapılan bir eğitim olursa, markaların özel workshopları olursa onlara katılıp öğrenmeye ve kendim de araştırmaya özen gösteriyorum. Biliyorsunuz ben şu anda 41 yaşındayım ve benim de çeşitli cilt problemlerim var. 20'li yaşlarıma dönecek olsaydım nasıl bir rutin oluştururdum ve ülkenin ekonomik koşullarını da göz önünde bulunduracak olursak özellikle öğrenciler uygun fiyatlı ama en iyi olabilecek şekilde nasıl ürünler seçmeli? Mesela 500 liraya temel bir rutin oluşturabilir miyiz? Neler almamız gerekiyor? Ürünlerle birlikte sizlere anlatmaya çalışacağım. Gerçekten çok zorlandım. Neredeyse samanlıkta iğne aramak gibi bir şey oldu ama çok güzel ürünler buldum. Bunları size anlatacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Genç ciltlerin temel cilt bakım rutini 3 maksimum 4 adım olmalı. Genel olarak aslında herkese tavsiyem budur. Çok fazla ürün dizmemeye özen göstermeniz gerekiyor. Cildiniz zaten 2, bilemedin 3 serumdan fazlasını ememiyor. Uyguladığınız ürünlerin çoğu boşa gidiyor. Ürün birikmesi oluyor ve bu da size komedon, siyah nokta ve çeşitli cilt problemleri olarak geri dönüyor. Ben şimdi birkaç tane ürün anlatacağım size ama bu ürünlerin hepsi sizin için gerekli anlamına gelmiyor. Rutininizi oluştururken az öz ürün seçmeniz gerekiyor. Buna çok dikkat etmelisiniz. Ve lütfen şunu unutmayın. Sosyal medyada gördüğünüz her şey gerçek değil. Her ürün sizin için gerekli olan ürün değil. Bir cilt problemiyle karşılaştığınızda ilk önce dermatoloğa gitmeniz gerektiğini, bir hekimden destek almanız gerektiğini unutmayın. Çünkü belki de sivilce probleminiz bir sağlık probleminden kaynaklanıyor olabilir. Benim 20'li yaşlarda çok yoğun sivilce problemim vardı. Sağdan soldan duyduğum ürünleri kullanıp sivilcemi geçirmeye çalışıyordum. Başarılı olamadım. Günden güne cildimin kalitesi düşmeye başladı. En son artık aklıma bir doktordan yardım almak geldi. Benim yaptığım hatayı siz yapmayın. 20'li yaşlarıma dönseydim eğer kesinlikle profesyonel olarak ilerlemeye özen gösterirdim. Dermatoloğa gittiğimde bunun bir sağlık probleminden kaynaklı olabileceğini söyledi ve çeşitli tahliller yapıldı bana. Kansızlık çıktı. Kansızlığını çöz, ondan sonra gel bir sivilcelerine tekrar bakalım dediler. Benim sivilcelerim zaten kansızlık çözüldükten sonra geçmişti. Tabii ki sivilcelerimin sebebi kansızlık demiyorum ama bir sağlık problemi de sivilce olarak tepki veriyor olabilir. Bunu unutmayın. Çünkü ben o dönemde arkadaşlarıma soruyordum. Çok sivilcem var. Sen ne kullanıyorsun? Al bu kremi kullan, şu ürünü kullan derken bariyerime ciddi oranda zarar verdim. Aslında sebebi o bile değil. Tedavi yöntemi O krem, o serum bile değilmiş, başka bir şeymiş. O yüzden hekime danışmayı unutmayın. Belki de sizin o asiti kullanmanıza, o kremi kullanmanıza gerek kalmayacak. Onun yüzünden bariyerinize zarar verirseniz lekeleneceksiniz, cilt kalitenizi kaybedeceksiniz, cildinizin parlaklığını kaybedeceksiniz. Yanlış rutinler yüzünden cildinize zarar verebilirsiniz. Bunu unutmayın. Ve sosyal medyada gördüğünüz, anlatılan her ürün sizin için gerekli değil. Bunu da unutmayın. Artık sizler bizlerden daha da bilinçlisiniz bence. Sosyal medyada gördüğünüz o cam ciltlerin gerçek olmadığını, onların kat kat filtrelerden geçtiğini biliyorsunuz, uygulamalardan geçtiğini biliyorsunuz. %100 kusursuz bir cilt yoktur. Kendinizin en iyisi olmaya özen gösterin. Şimdi gelelim sabah 3 adımlı bir rutin oluşturacağız. Kuru ciltliyseniz kuru cildinize uygun bir nemlendirici ve kuru cildinize uygun bir temizleyici seçeceksiniz. Ama ben nokta atışı her ciltle uyum sağlayabilecek, sadece belki nemlendiricileri, belli başlı serumları değiştirebileceğimiz örnek rutinler oluşturdum. Sabah rutinimiz tamamen korumaya ve nemlendirmeye yönelik 3 adımdan oluşacak. Daha fazlası zarar. Kesinlikle ürün birikmesi yapmayın. Siz daha 20'li yaşlardasınız. Öyle 10 adımlı rutinlere ihtiyacınız yok. Ona zaten kimsenin ihtiyacı yok. Temel cilt bakım rutiniyle cildinizi besleyeceksiniz ve koruyacaksınız. Birinci adım temizleme, ikinci adım nemlendirme, üçüncü adım güneşten koruma. Cildiniz hangi tipse o tipe göre ürünler seçeceğiz. Eğer akşamdan çok yağ bazlı ürünler kullanmadıysanız ya da retinoid ürünler kullanmadıysanız sabah sadece suyla yıkamak yeterli olacaktır. Sonrasında cildinize uygun bir nemlendirici kullanacaksınız ve cilt tipinize uygun bir güneş koruyucuyla adımı tamamlayacaksınız. Dışarı çıkmadan 20 dakika önce güneş koruyucunuzu sürdüğünüz gibi 2 saatte bir güneş koruyucunuzu tazelemeye özen göstereceksiniz. Eğer ki akşamdan yağ formda ürünler kullandınız ya da rutininiz biraz kalabalıkta, asitler sürdünüz yüzünüze, mutlaka bir temizleyiciyle onları yüzünüzden uzaklaştırmanız gerekiyor. Tüm cilt tiplerine uygun, içeriği çok nazik, cilt pH ile uyumlu, cildi germeyen, hiçbir şekilde çizmeyen bir temizleyici var. Bu benim rutinimde de olan bir ürün. Sadece genç ciltlilere değil, kendime de öneriyorum ve kendi yaş grubuma da öneriyorum. Isana'nın Pure serisi var. İçinde niasinamid de var. Aynı zamanda bariyerinizi onarmaya katkı sağlarken köpük bir temizleyici bu. Kullanmadan önce çalkalıyorsunuz. Bir pompa alıyorsunuz. Bütün yüzünüze yeterli geliyor ve gerçekten suyla temizlemişsiniz hissi bırakıyor. Kuruluk, gerilme olmadığı gibi cildinizi irite etmiyor, sivilce yapmıyor. Bunu ilk adım olarak sabah rutininizde uygulayabilirsiniz. Rossmann'larda satılıyor. Rossmann'da eğer bir kartınız varsa %50 indirimli döneminde, zaten anlatacağım bütün ürünler indirim döneminde uygun fiyata gelen ürünler. Ben bunu almaya başladığımda 40 liralardaydı. Şimdi indirime girdiğinde 100 liraya alabileceğiniz bir ürün ve 100 liraya içeriği tertemiz, Shiseido gibi markalarla yarışabilecek bir temizleyiciyi rutininize eklemiş oluyorsunuz. İkinci adımımız da nemlendirme. Hem göz çevrenizi hem de yüzünüzü nemlendirmeyi ikinci adım olarak söylüyorum size. Cilt tipinize uygun bir nemlendirici kullanmak zorundasınız. Yağlı ciltliyseniz de özellikle sebum Dengeleyen bir nemlendirici. Kuru ciltliyseniz de zaten cilt bariyerinizi güçlü tutmak için ve nem dengesini sağlamak için seramidler bakımından zengin bir nemlendirici kullanmanız gerekiyor. Benim yine aradığımda içeriği tertemiz ve aynı zamanda zengin nem veren nemlendiriciler Mia Clinica markasındaydı. Bunlar da Rossmann'da satılıyorlar ve kasa arkası indirimiyle yine 100 lira bandına ürünü alabiliyorsunuz. Trendyol'da da sık sık indirime giriyor. Mavi olan kuru cilde çok çok uygun. Sabah ve akşam kullanabiliyorsunuz. Bariyer onarıcı nemlendirici diye geçiyor. Her gün günlük olarak rutininizde uygulayabilirsiniz. La Roche-Posay'nin ya da Avène'in kremleri gibi değil. Bunlar günlük kullanıma uygun, nem dengesini sağlayan ürünler. Bunun içinde seramidler var, squalen var, hyaluronik asit var, koenzim Q10 var ve pantenol var. Yani nem bakımından, cilt bariyerini güçlü tutma bakımından aradığımız bütün içerikler burada. Aynı markanın yeşil olan nemlendiricisi de yağlı ve sivilceye eğilimli ve sivilceli cildin kullanabileceği bir nemlendirici. Bunun içinde de zaten sivilce önleyen ve yeni sivilcelerin çıkmasını engelleyen bir sürü bileşen var. Mesela salisilik asit gibi, cadı fındığı gibi, azelaik asit gibi, aynı zamanda rozanız varsa da kullanabiliyorsunuz. Çay ağacı gibi, çinko ve niasinamid gibi sebum dengesi sağlayan, bariyeri güçlü tutan ve yağlı cildin nem dengesini sağlayan içerikler var. Ve anlattığım ürünleri sadece indirim döneminde almaya çalışın. Normal zamanda almayın. O zaman birazcık üzücü olabiliyor. Şimdi göz çevresi adımına geleceğiz. Şimdi göz çevresi kremi bulurken o kadar zorlandım ki neredeyse birkaç ürün dışında hiç göz çevresi kremi yok. Çünkü 100 lira bandında arıyorum ürünleri, bulamıyorum. 200 lira bandında. Isana'da var. Bunun hem rolon versiyonu hem de krem versiyonu var. Hangisi tercihinizse Hydra Booster diye geçiyor. Siz hangisini kullanmayı seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Yağlı göz çevresine de uygun, kuruya da uygun. Dolapta bekletirseniz eğer şurada etkisini de göreceksiniz. Bakın su sürmüşsünüz gibi oluyor. Hatta bazen nemlendiricinizden bunun üzerine çok azıcık, komedon olmasın diye çok fazla değil de elinizde kalan nemlendiriciyle de üzerinden şöyle pıt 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 geçerseniz şahane oluyor. Dolapta bekletirseniz de soğuk serin bir his verdiği için masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Ürünü uygularken çok bastırmadan dairesel hareketlerle şöyle buradan gelerek uygulamaya özen gösterin. Çok iyi geliyor. Çok da yatıştırıyor. Bunu da yine 100 lira bandı Rossmann kartla indirimden aldım. İçerik çok güzel. Hiçbir şekilde koku yok. Zararlı bileşen yok. İçinde sizin teninize çok çok uygun. Eğer ki 25 artı yaş grubundaysanız çok yeterli gelmeyecektir. Biraz daha peptit içerikli ürünler kullanmanız gerekebilecektir. Isana'nın yine göz çevresi ürünlerine bakabilirsiniz. Hemen hemen hepsini inceledim ve geçmiş videolarıma giderseniz eğer birkaç tane göz çevresi kremini de anlatmıştım. Onlar da çok başarılı. Bu zaten şöyle sıvı su yapıda. L'Oreal'in bir göz çevresi kremi vardı ya, böyle metal başlıklı. Onun daha güzel versiyonu diyebilirim size. Kesinlikle buna şans verebilirsiniz. İndirimde ya da kasa arkası indirim olduğunda kaçırmayın. Metal başlığı var. Dolapta da Bekletirseniz serinletici etkisi de var. Dolaşımı da hızlandırıyor. Eğer göz çevrenizde morluk probleminiz varsa bunun krem versiyonuyla birlikte mutlaka kafeinli bir serumdan destek almanız lazım. Eğer ki göz çevrenizde morluk gibi bir probleminiz varsa Mary May markasının küçük boyu da 130 liralara denk geliyordu. Galiba şu anda 150 lira olmuştur. Onu alabilirsiniz. Morlukla mücadele etmek istiyorsanız da o kremden yardım alabilirsiniz. Şimdi gelelim sabah rutininin son adımına. İyi bir güneş koruyucu kullanmanız gerekiyor. Ben bir Kore markasından seçtim. Leblej diye bir marka. Bunu epeydir inceleme altına almıştım. Bundan bir tane Moisture Aqua Sun, bir tane de Cica Soothing Sun diye bir krem seçtim. Bu özellikle alerjik, yağlı, hassas cilde, sivilceli cilde çok uygun. Yeşil olan üstünde yazıları var. Mavi olan tamamen nem odaklı, kuru, kuru karma cildiniz varsa, çok kuru cildiniz varsa bu da size uygun. İndirim takip ederseniz 190 lira bandına ürün düşüyor ve kuponuyla birlikte siz bunu neredeyse 170 liralara alabiliyorsunuz. Kore'nin uygun fiyatlı, iyi içerikli ürünlerinden bir tanesi bu. Cilt tarafından hızlı bir şekilde emiliyor. Üzerine rahat bir şekilde makyaj yapabiliyorsunuz. Tekrar tekrar tazelemeye çok çok uygun. Ne çok parlak ne de çok mat bir bitişi var. Gayet sağlıklı, canlı, parlak, nemlendirici sürmüşsünüz gibi bir his bırakıyor. Biliyorsunuz Trendyol'da sık sık kampanyalar yapıyor ve Kore markaları arasında uygun fiyatlı en güvendiğim marka bu. Elencilia'nın grubu getiriyor. O grup getiriyor zaten. Kötü bir ürün değil kesinlikle. Diğeri de Cica Soothing Sun diye geçiyor. Bunların hepsi SPF 50. Bu da özellikle hassas ciltliyseniz, yağlı ve sivilceye eğilimli bir cildiniz varsa özellikle sivilce oluşmasın diye çok güzel içerikleri var. Buna da bakabilirsiniz. İçerik listesi yine ürünün satış sayfası. Beyaz bir ürün. Hiçbir şekilde korkmayın acaba beyazlık bırakacak mı diye. Uyguladığınızda emiliyor. Kadifemsi bir his bırakıyor. Üzerine makyaj yapabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde sivilce, komedon yapmadığı gibi. Bu üründe birazcık koku var. İçerik kokusu var. Diğerinde bir koku hissetmedim mavi olanda. Özellikle koku hassasiyetiniz varsa bence bunu da yağlı ciltliler kullanabilir ama spesifik olarak yatıştırıcı, sivilce önleyici bir ürün istiyorsanız ki iki alternatif göstermek istedim. Buna bakabilirsiniz. Aslında benim gönlümden geçen bu videoya kesinlikle Watsons'ın kendi markası olan bu Aqua kremi koymaktı. Geçmiş güneş koruyucu videolarında da vardı. 99 liraya satılıyor. Eğer hala mağazalarda denk gelebiliyorsanız lütfen bu ürünü alın. Hem yağlı hem kuru cilde çok çok uygun. Ama yağlı cilt daha çok sevecektir. Jel yapıda, onu da hemen şurada göstereceğim size. Bakın şöyle jel yapıda ben hayatımda bu kadar güzel bir krem görmedim. Watsons'ın kendi markası, hiçbir beyazlık bırakmadığı gibi anında emiliyor. Jel kıvamlı. Bu ürün gelecek sene mağazalara yenilenerek, ambalaj değiştirerek gelecekmiş. Umuyorum içeriği değişmez. Harika bir ürün. Bazı mağazalarda ben hala görüyorum. Denk gelirseniz mutlaka bakın. İndirimli haliyle 99 lira bandına satılıyor. Bu kesinlikle nokta atışı, kaç tane bulursanız alın. Çok iyi gelen, iyi koruyan ürünlerden bir tanesi.
Yine Watsons'ın kendi markalarının başka başka güneş koruyucuları da var ama tabii ki denemek gerekiyor. Ben en çok bunu sevdim. Bir tanesi çok parfümlüydü. Koyu mavi ambalajı olan, onu çok beğenmedim. Bu en iyisi bence. Şimdi sabah rutininde bizim çok fazla içeriğe ihtiyacımız yok. Tedavi etme kısmını akşama bırakalım. Özellikle akşam cildin dinlendiği saatlerde biz o tarz içerikleri verelim ki hızlı bir şekilde cildinizin iyileşmesine katkı sağlasın. Gelelim akşam rutinine. Akşam rutininde yapmanız gereken en temel konu cildi makyajdan, sabah sürdüğünüz güneş koruyucudan detaylı bir şekilde, iyi bir şekilde arındırmak. Cildiniz çift aşamalı temizlik yapmaya uygunsa eğer, çift aşamalı temizlikten kastım, önce yağ formda bir ürünle yüzünüzdeki makyajı, güneş koruyucuyu tamamen çözdürüyorsunuz. Sonrasında su bazlı bir temizleyiciyle o yüzünüzde kalan yağ formdaki ürünü ve bütün makyaj, güneş koruyucu kalıntılarını cildinizden uzaklaştırıyorsunuz. Yani iki tane temizleyici kullanıyorsunuz. Bir tanesi yağ formda, bazıları böyle sıvı yağ gibi olabiliyor, bazıları da katı yağ gibi olabiliyor, balm kıvamda olabiliyor. Bu tarz bir temizleyiciyle önce ne var ne yok çözdürüyorsunuz. Eğer gözünüzde bir buğulanma problemi oluyorsa gözünüzde kesinlikle kullanmayın bu tarz ürünleri ama böyle bir sorun yaşamıyorsanız gözünüzde de kullanabiliyorsunuz ürünleri. Bunu iyi araştırmak gerekiyor. Ve sonrasında sabah size gösterdiğim gibi yine Isana'nın temizleyicisiyle yüzünüzde ne var ne yok temizliyorsunuz. Şimdiki adım önemli. Cildinizin sorunu nedir? Bu sorunun dermanı olabilecek serumları rutine eklemeliyiz. Eğer sivilce probleminiz varsa size iyi gelecek içerik kesinlikle salisilik asittir, niasinamittir, azelaik asittir. Bunlardan birisini rutininize ekleyebilirsiniz. Roza gibi, kızarma gibi problemleriniz varsa, cilt hassasiyetleriniz varsa eğer, o zaman azelaik asiti rutininize ekleyebilirsiniz. Ve unutmayın, bir asit eklerken zaten salisilik asitte ve azelaik asitte oranlar çok yüksek değil, belirlenen standart bir oran var ama niasinamitte kesinlikle yüksek oranlara çıkmayın. Cilt bariyerinize zarar verirsiniz. Cildimizi temizledik. Sivilce problemimiz varsa azelaik asit uygulayabilirsiniz. Yine indirime girdiğinde uygun fiyatlı alabileceğiniz bir marka Mia Clinica'nın azelaik asiti. Ben bunu çok severim. Benim rutinimde var. Ama daha da uygun fiyatlı almak istiyorsanız, biliyorsunuz son zamanlarda ikincisi 1 lira gibi kampanyalar yapıyor bazı markalar. O markaların içinde bence en güven veren ve içerik olarak en kaliteli bulduğum Piu. Bunun ürünlerine bakabilirsiniz. İki tane ürün aldığınızda bir tanesi 120 lira bandına geliyor. Bunun da hem azelaik asiti var, hem arbutini var, hem diğer serumlarının hepsi var. Cildinizde siyah nokta, gözenek gibi problemleriniz varsa glikolik asitten yardım alabilirsiniz. Leke gibi problemleriniz varsa traneksamik asit, soyucu özelliği olan kimyasal peelingler, kesinlikle bu toz şeker gibi ya da tuz gibi peelinglerden yardım almıyoruz. Yani fiziksel peelingler değil, kimyasal peelingler, serum formda olan Peelinglerden yardım almamız gerekiyor. Onlar mikro mikro cildimizi soyacaktır. Glikolik asit hem beyaz butona iyi gelir, hem gözeneklere iyi gelir. Aynı zamanda siyah noktanız varsa ona da iyi gelir. Bunu tonik olarak da kullanabilirsiniz. Serum olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle ped olarak da kullanabilirsiniz. Ben bunu geçen hafta %50 indirime girdiğinde Watsons karttaki puanlarımı da kullanarak 104 liraya aldım. Ve bunu uzun süre kullanabiliyorsunuz. İçinde 70 tane var. 2 aydan fazla bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Hatta bazen makyaj yapmadan önce kendinizi iyi hissetmiyorsanız şöyle cildimi bir aydınlatsın, parlatsın diye de kullanabilirsiniz. Bunlar çok kullanışlı. Şöyle pedler var. Her gün bir tanesini uygulayabilirsiniz ama zaten her gün uygulamak fazla geliyor. Haftada 3 akşam, 2 akşam rutinlerinize ekleyebilirsiniz. Çok pratik. Cilde hiçbir şekilde zarar vermediği gibi düzenli kullandığınızda gözeneklerinizin temizlendiğini, daha küçüldüğünü, siyah noktalarınızdan da adım adım kurtulduğunuzu göreceksiniz. Çok aydınlık, güzel bir görüntü veriyor. Çok beğendim. Normalde 300 lira bandında olan bir ürün. Watsons'a özel markalar sık sık %50 indirime giriyor. %50 indirime girdiğinde ben bir miktar puanlarımı da kullanıp 104 liraya almıştım. Çok bereketli, uzun süre kullanabileceğiniz bir ürün. Temizleme adımından sonra akşam bununla geçip sonrasında tekrar nemlendirme adımınızı uygulayıp rutininize devam edebilirsiniz. En son adım olarak cilt tipiniz neyse ona göre nemlendiricinizi rutininize ekliyorsunuz. Aynı zamanda sivilceli bir cildiniz varsa retinoidlerden de mutlaka destek almalısınız. 20'li yaşlardaysanız kesinlikle ağır retinol serumlara, yüzdesi yüksek, oranı yüksek olan serumlara geçmeyin lütfen. Bunlar iritasyon yaratacak cildinizde. Tahriş de melanin göçü yapacağı için hem lekeleneceksiniz hem de cilt bariyeriniz hasar görecek. Onarılması zor olacak. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Aktifleri kullanıyorsanız ertesi sabah güneş koruyucu adımlarına zaten çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi retinol değil de yeni başlıyorsanız, 20'li yaşlardaysanız bitkisel içerik olan retinoidler gibi çalışan içerikler var. Bakuchiol mesela, bunu kullanabilirsiniz. Hatta sivilceniz varsa, böyle tek tük çıkan sivilceleriniz de varsa hormonal dönemlerde sivilcenin üzerine de uygulayıp yatarsanız sabah kalktığınızda sivilceyi söndürme evresine de geçirebiliyor bu ürünler. Azelaik asit de aynı şekilde, salisilik asit de aynı şekilde. Ben yine Rossmann'da Isana'nın şöyle bir Bakuchiol şatını buldum. Bunu inceledim. İçerik olarak da muazzam. Yine uzun süre 2 ay boyunca bence kullanabilirsiniz bu ürünü. Üründe tek sevmediğim birazcık uygulaması zor. Şöyle jel kıvamda. Bence piyasada uygun fiyatlı yeni başlayanlar için retinol gibi çalışan şahane bir içerik diyebilirim. Sivilceleriniz, gözenekleriniz varsa, cildinizi daha genç tutmak istiyorsanız, ince çizgileriniz oluşmaya başlıyorsa, mimik çizgileriniz varsa eğer uygulayabilirsiniz ürünü. Anında emiliyor. Eğer rutininize retinol gibi çalışan bir ürün eklemek istiyorsanız çok hafif de bitkisel bir kokusu var. Özellikle yüzünüzde deri altında çıkan sivilceleriniz varsa onların hızlı bir şekilde uç vermesi ve iyileşmesi için sadece sivilcenin olduğu bölgeye bu ürünü uygulayıp şöyle şeffaf sivilce bantları var. Onunla da üzerini kapatırsanız Ucu hızlı bir şekilde çıkacak. Patlama gibi bir durum olursa da bütün yüzünüze yayılmayacak ve yüzünüzün diğer yerlerinde de sivilce çıkmadan iyileşme evresine geçecektir. Özellikle genç ciltlere tavsiyem hijyen ve nemlendirme bizim olmazsa olmaz kırmızı çizgimiz olmalı. Hijyen çok çok önemli. Makyajla uyumamaya özen göstermeniz gerekiyor. Güneş koruyucunuzu mutlaka temizlemeniz gerekiyor. Yoğun koşturmaca içinde bir hayatınız var. Stresli bir hayatınız var ama akşam eve geldiğinizde ilk işinizin ellerinizi yıkamak gibi yüzünüzü de temizlemek olması gerekiyor. Yastık kılıflarını sık sık değiştirmek gerekiyor. Bir sivilce problemiyle, bir komedon problemiyle karşılaşmamak için ve gündüz mutlaka cildinizi güneşten korumanız gerekiyor. Haftalık bakımlar var. Şimdi birazcık onlara değineceğim. Mesela asitleri kullanacağız, rutinlerimize ekleyeceğiz ama asla sizin yüksek oranlı asitlere ihtiyacınız yok. Nazik çalışan salisilik asit gibi, azelaik asit gibi, glikolik asit gibi düşük oranlı olanı tabii ki bu tarz içeriklere ihtiyacınız var. Bunları kullanmanız yeterli olacaktır. Azelaik asit varsa rutininizde başka birine gerek bile kalmayacaktır. Salisilik asit kullanıyorsanız, çok sivilceli ve gözenekliyseniz, yağlı ciltliyseniz bu da sizin için yeterli olacaktır. Haftalık olarak da çeşitli maskelerden mesela pazar bakımınızı birazcık daha detaylı tutabilirsiniz. Bir kil maskesinden hem siyah nokta hem gözenek hem de sivilce için destek alabilirsiniz. Ben bu konuda yine 100 lira bandına Collagen by Watsons şöyle çift taraflı bir maske. Buradaki yeşil kısmı tamamen parlayan, yağlanan bölgenize uyguluyorsunuz. Pembe kısmı da yanaklarınıza uyguluyorsunuz. İki etkili, bu ödüllü de bir maskeymiş. Fiyatı da çok iyiydi. İndirimde 100 lira bandına alıyorsunuz. Yine çok uzun kullanabilirsiniz. Çünkü bu maskeyi her gün değil de haftalık kullandığınızı düşünün. Çok hassas, çok kuru ciltliyseniz 15 günde kullanmak da sizin için yeterli olacaktır. Ürünleri açtıktan sonra belirtilen süre içinde tüketmeye özen gösterin. Tarihi geçmiş bir ürünü lütfen kullanmayın. İçinde çok var, ne yapayım kullanmaya devam edeceğim demeyin. Onlar bakteri üretiyor ya da okside oluyor. Cildinize yarardan çok zarar verecektir. Yakından da göstereceğim. Collagen by Watsons'ın şöyle yeşil renkli çift taraflı Darphin'de vardı. Çok pahalı bir markada vardı daha önceden. Etkisini, performansını da çok beğendim ve bence uygun fiyatlı en iyi içeriklerden bir tanesi. Uzun sürede kullanabiliyorsunuz. Özellikle okul, dersler, yurt, koşturmaca ya da yeni iş hayatına başladıysa eğer 20'li yaşlardaki arkadaşlarım çok yoğun iş temposuna sahip olduğunuz için çok zamanınız olmayabilir. Belki detaylı bakımlar değil de ben kendim de çok hoşlanmıyorum. Kendim size gösterdiğim gibi kil maskelerinden, nem maskelerinden daha çok destek alıyorum ama anlık bir etki istiyorsanız eğer, mesela sabah rutininizde ekstra bir adım olarak bir bakım yapmak istiyorsunuz. Canlı görmüyorsunuz cildinizi, çok parlak, sağlıklı görmüyorsunuz. Bu tarz maskelerden yardım alabilirsiniz. Bu da yine Leblej markasının aradığımda bulmuştum. Çünkü çok uygun fiyatlı, içerik olarak da çok beğendim. Bu set halinde satılıyor. O yüzden bu kadar çok gösterdim. İçinde tam 2 tane salatalık maskesi, 2 tane nem maskesi, 2 tane yeşil çay içeren maske, yani sivilceli, özellikle PMS döneminde kullanabileceğiniz, regl döneminde kullanabileceğiniz cildi rahatlatan, yağ dengesini sağlayan maske. 2 tane de şöyle propolis içeren nem maskesi, yoğun nem maskesi mevsim geçişlerinde kullanabilirsiniz. Bu bir maske seti 134 lira, yine çekiyle kuponuyla birlikte 100 lira bandına alabiliyorsunuz ve tam 8 tane maske var. Yani tanesi 19 liraya geliyor gibi bir şey oluyor. Ben Watsons markalarının maskelerine de bakmıştım. 40 lira bandındaydı fiyatları. Bu en uygun fiyatlı olanı. Başka setler de var. Cilt tipinize göre istediğiniz seti de seçebiliyorsunuz. Videonun altındaki açıklama kutucuğuna ben linklerini bıraktım. Oradan detaylı olarak kendi hassasiyetinize göre seçim de yapabilirsiniz. Maskeleri de yakından size göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi farklı farklı maskeler var. Siz kendi rutininize göre kullanabiliyorsunuz. Uzun sürede kullanıma çok çok uygun. Son bir ürünü unuttum. Onu nasıl göstermem? Şimdi bu ürünler arasında en pahalısı yağ formda olan temizleyicimiz. Çift aşamalı temizlikten bahsettik ya. Ben kesinlikle Banila Co'nun temizleyicisini öneririm. İndirime girdiğinde 300 lira bandına alınıyor. Bunun çok büyük boyutlu olanı var. O da 400 lira. Ama 6 aya yakın o ürünü kullanabiliyorsunuz. Başka bir alternatif göstermek istemedim. İçerik olarak çok kötü, gözlerinizi yakıyor. Sonrasında sivilce yapabiliyordu. Bunun başka başka çeşitleri de var. Mesela yağlı ciltliyseniz yeşil olanı seçebilirsiniz. Aşırı kuru ciltliyseniz sarı olanı seçebilirsiniz. Pembe olan zaten herkese hitap ediyor. Benim kullandığım da bu. Burada çok ucuza kaçmadım. Çünkü burada en iyisini kullanmanız lazım. O güneş koruyucuyu cildinize de zarar vermeyen bir yağ formda ürünle çıkarmanız gerekiyor. Belki indirim döneminde bekleyip en pahalı ürününüz rutinde bu olabilir. Bunu alabilirsiniz. Bu konuda ben macera yaratmak istemedim. Bir sürü yerli markanın da yağ formda ürünü vardı. Maalesef onları ben ancak vücuduma kullanırım. Yüzüme sürmem. Sizlere de önermek istemedim. Yüzünüz çift aşamalı temizlik yapmaya uygun değilse de öncesinde bir misel suyla temizleyip sonrasında yine temizleyicinizle yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Bu ikisi kesinlikle her cilt tipiyle uyumlu, üzmeyen, sivilce hassasiyet yapmayan ürünler arasında. Bunları temizlik rutininizden eksik etmeyin ve bu videoda tamamen deneyip beğendiğim ürünleri sizlere anlattım ve içerik olarak iyi içerikler. Yüzüme ne sürüyorum acaba diye çelişkide kalmayacağınız içerikleri sizler için toparladım. Bir de yine onarım adımında ya da hafta sonu bakımlarınızda bu tarz kapsülleri de tercih edebilirsiniz. 100 lira altıydı, hatta 50 lira altına satılıyor indirim döneminde. Q10 benim en sevdiklerimden bir tanesi. Sıkılık kazandırıyor cilde. Bunun C vitamini kapsülleri var. Başka günlük enerji kapsülleri var. Onlara da bakabilirsiniz. İçerik olarak inceledim, iyiydi. Bunu da senelerdir kullandığım için videoda göstermek istedim.
Umuyorum videom yararlı olmuştur. Cilt bakımını tek videoda tuttum. Kişisel bakım ve makyajı da ilerleyen günlerde ayrı bir videoda sizlere anlatacağım. Uygun fiyatlı bir makyaj çantası hazırlayacağız ve kişisel bakım ürünlerini de onların içine dahil edeceğim. Her cuma saat 17:30'da kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz ojemrujumrimelim Instagram adım sürekli videonun altında geçiyor. Orada da farklı farklı paylaşımlarım oluyor. Onları da kaçırmamış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.